Bilirsiniz.
Muhterem köylülerim, muhterem köylülerim, bugünkü seyran şenliğimiz hepimize hayırlı olsun. Allah tekrarını nasip etsin inşallah. Şimdi bugün burada toplanmış oluyoruz ve burada geçmiş ağamıza plakatını veriyoruz.
Ağaçların arkasına kalsa güneş yırtacağız işi.
Hepinize saygı ve sevgiler sunuyoruz. Gıyasettin Şeker adına plakatı Abdullah Şeker'e veriyorum. Kendilerine de teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, şükürler olsun bugünlere ulaştığına. Allah'ımıza hamdolsun. Gerçekten bizler için büyük bir gün. İster inanın ister inanmayın. Ben İzmir'den, Dikili'den dün özellikle bugün için geldim. Biliyordum abimin ufak bir rahatsızlığın olduğunu, onun
Bunları da Allah bir daha nerede bulacağım bunları?
Bulamazsın, çek bir daha.
gelmeyeceğini biliyordum. Bugün hiç değilse temsilen ben geleyim.
Aynen aynen. Ölümlü dünya.
Sizlere arz etmek isterim.
Gönderirsin de onları bana ha.
Biz gerçekten köyde
İnşallah inşallah.
Çek.
bir büyük aileydik.
Bizim telefonda internet yok ya, şimdi bir şey yapamıyoruz.
Yani büyüklerimizi zikretmek istersek, Şah amcadan ben çok şeyler dinledim.
Evet evet.
Dedemden çok şeyler dinledim. Dedemin kardeşi Aziz dededen çok şeyler dinledim. Bunlar aşağı mahalleden, gerçekten büyüklerimizden, her birinden çok şeyler dinledim. Onların terbiyesini aldık. Umarım biz de bizden sonraki nesile bir şeyler aktarabiliriz. Bu vesileyle her zaman, her zaman sandığı koordine eden arkadaşlarım hepsinin yanındayım. Herkese destek olmaya maddi manevi her zaman hazırım. Cenab-ı Hak hepimize böyle günlere nasip et, tekrar kavuşmayı nasip etsin. Fazla zamanınızı almayayım. Gününüz şen olsun. Geleceğiniz aydınlık içinde olsun. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu plaketi abimin adına aldım. Bizden sonra gelecek yeni ağaya da şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Abdullah Şeker amcamıza teşekkür ediyoruz. Ayrıca son anda bana iletildi. Abdullah Şeker abimiz derneğimize 200 dolar katkıda bulunmuştur. Bunun için de ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Değerli köylülerim, köyümüzün yeni gönül ağasını belirleyeceğiz. Hali vakti yerinde olan, gönlü zengin, yeni şenlik ağamız olmak isteyenleri buraya bekliyoruz.
O müzik alabiliriz hacı.
Bütün dernek yönetimimize ve Abdullah abimize tekrardan teşekkür ediyorum.
Yeni ağaları bekliyoruz.